Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde üslü sayılar formüllerinin nasıl ortaya çıkaracağımızı, nasıl elde edeceğimizi anlatmak istiyorum. Arkadaşlar konumuza geçmeden önce üslü sayılarla ilgili bir ön bilgi verelim. Üslü sayılar demek bir sayının kendisiyle çarpmamız demektir. Örneğin x üzeri 3 demek x çarpı x çarpı x demektir. Y üzeri 5 demek y çarpı y çarpı y çarpı y çarpı, yani 5 tane y'yi kendisiyle çarpıyoruz demektir. Arkadaşlar şu konuya özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Bunu da karıştırmamamız gerekiyor. Şimdi x çarpı x çarpı x eşittir x küp demektir. Yalnız x artı x artı x 3x demektir. Yani şuradaki ifadeler çarpıdır. Buradaki ifadeler artıdır. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Örneğin 2 üzeri 3 demek 3 çarpı 2 demek değildir. Bakın öğrenciler bunu çok karıştırıyorlar. 2 üzeri 3 demek 2 çarpı 2 çarpı 2 demektir. 3 çarpı 2 demekse 2 artı 2 artı 2 demektir. Arkadaşlar yine üslü sayılarla ilgili ön bilgilerimize aynen devam edelim. Arkadaşlar üslü sayılar, örneğin örnek olarak 2'nin üstlerini ele alalım. Bakın burada bir örüntü oluşturuyorlar. Evet, sonsuzdan geliyor. 2 üzeri 3. 2 üzeri 3 ne demek? 2 çarpı 2 çarpı 2 demek. 8'e eşit. 2 üzeri 2 ne demek? 2 çarpı 2 demek. 4'e eşit. Bakın 8 ile 4 arasında ne bağlantı var? 8'i 2'ye bölmüşüz. 2 ne? Yani sonucu tabandaki sayıya bölmüşüz. Evet, 2 üzeri 2, 2 çarpı 2 eşittir 4 demek. 2 üzeri 1 eşittir 2 demek. Bakın ne yapmışız? Sonucu tabandaki sayıya bölmüşüz. Peki arkadaşlar 2 üzeri 0. Bir sayının sıfırıncı kuvveti nedir? Bakalım elde edelim. Örüntümüz nasıldı? Sonucu tabandaki sayıya bölüyorduk. Sonuç da burada 2. Bölü tabandaki sayı ne? 2. 2 bölü 2 ne yapar? 2 bölü 2 eşittir 1 yapar arkadaşlar. Yani 2 üzeri 0 nedir? 1'e eşittir. Aynen devam edelim. 2 üzeri eksi 1. Bakın sonucu tabandaki sayıya bölüyorduk. Sonuç ne? 1. Bölü tabandaki sayı ne? 2.
Bakın 2 üzeri eksi 1, 1 bölü 2 çıktı. 2 üzeri eksi 2. Evet, 2 üzeri eksi 2 ne eşittir arkadaşlar? Sonucu tabandaki sayıya bölüyoruz. Burada ne yapalım? 2 üzeri eksi 2'yi bulalım. İşlemimizi şurada yapalım. Şurayı bir ayıralım. Şimdi şu 2 üzeri eksi 2'yi bulalım. 2 üzeri eksi 2'yi bulalım. Bakın bir önceki sonucu tabandaki sayıya bölüyorduk. Bir önceki sonuç ne? 1 bölü 2. Bölü tabandaki sayı ne? 2. Bunu şöyle yazabilir miyiz? 1 bölü 2. Bölü. Bakın şu 2'nin altında gizli bir 1 var. 2 bölü 1 yazabiliriz. Evet, bölme işlemini hatırlayalım. Ne yapıyorduk? Birinciyi olduğu gibi yazıyorduk. İkinciyi de ters çevirip çarpıyorduk. Arkadaşlar bu işlemi yaptığımızda ne olur? 1 çarpı 1, 1 olur. 2 çarpı 2. Bu da neye eşit olur arkadaşlar? 1 bölü 2 üzeri 2 olur. Şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Arkadaşlar o zaman burası ne olur? 1 bölü 2 üzeri 2 olur. Şurayla şurası arasında bir bağlantı kurmanızı istiyorum. Arkadaşlar bu durumda şu ne olur? Bunu biraz daha aşağı yazalım, karışmasın. 2 üzeri eksi 3 eşittir. Bunu da yine bu şekilde bölersek 1 bölü 2 üzeri 3 olur. Burayla burası arasında yine bir bağlantı kuralım. Ne oldu? 1 bölü olur. Şurası eksi de artı olur arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman şöyle bir genelleme yapabiliriz. Şurayı ayıralım. Kafamız karışmasın. Sayı üssü 1 eşittir sayıdır. Yani sayının kendisine eşittir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 2 üzeri 1 ne? 2'dir. 5 üzeri 1 5'tir. Yani sayı üzeri 1 sayının kendisine eşittir. Sayı üzeri 0 eşittir 1 demektir arkadaşlar.
Arkadaşlar şunu bir şekilde daha ispatlayabiliriz. Onu da hemen sırası gelmişken göstereyim. Şimdi birazdan zaten biz oluşturacağız o formülü. Örneğin x üzeri n bölü x üzeri n. Arkadaşlar bu neye eşittir? 1'e eşittir. Şimdi üslü sayılarda bölme işleminde bunu zaten kendimiz türeteceğiz. Bakın n'den n'i üsler çıkarılır. X üzeri 0. Yani dolayısıyla x üzeri 0 neye eşit oldu? 1'e eşit olmuş oldu. Arkadaşlar üçüncü kural ne? Sayı üzeri eksi n eşittir 1 bölü sayı üzeri n. Bakın eksi iken 1 bölü sayı üzeri gene bu ne oluyor? Bunu artıya çeviriyoruz. Nedenini de zaten şurada gördünüz. Bakın burada bir işlem yaptık. Yani bu işlem şuraya ait olan bir işlem. Bakın şunu elde ettik. Gerçekten de böldüğümüz zaman, işlemi yaptığımız zaman 2 üzeri eksi 2, 1 bölü 2 üzeri 2 şekline dönüştü. Evet arkadaşlar, böylece bunu bir genellemiş olduk. Arkadaşlar şu konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. Madem ki üslü sayılarda bir ön bilgi verdik. Bunlar da özellikle öğrencilerin karıştırdığı hususlar olduğu için bu konuyu tekrar bir hatırlatmak istiyorum. Örneğin eksi 3 üzeri 2. Arkadaşlar paranteze dikkat edin. Üst parantezin dışında ve burada bir eksi var. Ne yaparız? Eksi 3'ü kendisiyle iki defa çarparız. Eksi ile eksiyi çarptık. Artı 3 kere 3 9. Peki şöyle olsaydı arkadaşlar. Şöyle olsaydı.
Eksi 3 üzeri 2. Arkadaşlar şu eksi eksi 1 ile çarpmak demektir. Eksi 1 çarpı, bunu şöyle yazabiliriz. Eksi 1 çarpı 3 üzeri 2. Yani ne olurdu bu? Eksi 1 çarpı 3 üzeri 2 ne? 9 olurdu. Eşittir eksi 9. Bir de arkadaşlar şöyle olsaydı. Eksi 3 karesi. Bakın dikkat edin, bu sefer üst parantezin dışında arkadaşlar. Yine aynı şekilde bir parantez açarız. Eksi demek eksi 1 ile çarpmak demekti. Eksi 1 çarpı 3'ün karesi eşittir eksi 1 çarpı 9 olur. 3'ün karesi 9 eşittir eksi 9. Arkadaşlar bu da neye eşittir? Eksi 9'a eşittir. Yani burada parantez ile üssün durumuna dikkat edelim. Yani üs parantezin dışında mı, parantezin içinde mi, yoksa parantez yok mu? Yani arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Üs ile parantezin durumuna dikkat edelim. Arkadaşlar şunu da belirteyim. Eksi demek sayıyı eksi 1 ile çarpmak demektir. Örneğin eksi 5 eşittir eksi 1 çarpı 5 demektir.
Burayı da şöyle yalıtalım. Burayı da şu şekilde yalıtalım. Arkadaşlar sırası gelmişken bunları da bir anlatmak istedim. Çünkü bunlar öğrencilerin özellikle sınavlarda kafasını karıştıran, hata yaptığı hususlar olduğu için bunları da bir hatırlatırsam iyi olacağını düşündüm. Özellikle arkadaşlar şu aklınıza gelsin. Baktınız ki kafanız karıştı, eksiler kafanızı karıştırdı. Hemen eksi demek, sayının eksi 1 ile çarpmak demek olduğunu hemen hatırlayın. Örneğin atıyorum eksi 5 yerine eksi 1 çarpı 5 yazın arkadaşlar, pek çok karışıklığı engelleyecektir. Evet arkadaşlar, şimdi üslü sayılarla ilgili formülleri oluşturmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar çarpma işlemi, evet, tabanlar aynı. X üzeri m çarpı x üzeri n eşittir x üzeri m artı n. Yani çarpma işleminde taban aynı kalıyor. Üstleri topluyoruz. Peki neden? Örneğin x üzeri 3 çarpı x üzeri 2 işlemini bulalım. Arkadaşlar x üzeri 3 yerine ne yazabiliriz? X çarpı x çarpı x yazabilir miyiz? Yazabiliriz. X üzeri 2 yerine ne yazabiliriz? X çarpı x yazarız. Bakın aradaki işaret ne? Çarpı. Peki ne oldu arkadaşlar bu? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane x'i kendisiyle çarptık. Yani bu ne oldu? X üzeri 5 oldu. Yani arkadaşlar biz şurada hangi işlemi yapmış olduk? X üzeri 3 ile yani üstleri toplamış olduk. Başka bir örneğe, şimdi bölme işlemine geçelim. Arkadaşlar bölme işlemimiz nedir? Tabanlar aynı, üstler farklı. Ne yapıyoruz? Yani üstler farklı da olsa aynı da olsa ne yapıyoruz? Tabanı olduğu gibi yazıyoruz. Üstlerde paydaki üs eksi paydadaki üs. Evet. Bu formülü oluşturalım arkadaşlar. Örneğin X üzeri 5 bölü x üzeri 3. Arkadaşlar x üzeri 5 yerine ne yazabiliriz? X çarpı x çarpı x çarpı x çarpı x. Yani 5 tane x'i kendisiyle çarparız. X üzeri 3 yerine ne yazabiliriz? X çarpı x çarpı x. Yani 3 tane x'i kendisiyle çarparız. Bakın burada sadeleşme var mı? Var. Buradaki x buradaki x'i götürür. Buradaki x buradaki x'i götürür. Buradaki x ile buradaki x ile birbirini götürür. Arkadaşlar burada ne kaldı? Yani şurada ne kaldı arkadaşlar? X üzeri 2 kaldı. Yani biz burada nasıl bir işlem yapmış olduk? Şurada biz nasıl bir işlem yapmış olduk? X üzeri 5 eksi 3 işlemini yapmış olduk. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken çarpma işleminde de bölme işleminde de şuna dikkat edelim. Tabanlar eşit. Tabanların eşit olmasına dikkat edelim. Şimdi diğer formülleri türetmeye devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar x üzeri m çarpı y üzeri m eşittir x çarpı y üzeri m parantez içinde. Bakın aradaki işlem ne? Çarpma işlemi. Tabanlar farklı, üstler aynı. Örneğin arkadaşlar x üzeri 3 çarpı y üzeri 3 olsun. X üzeri 3 yerine ne yazabiliriz? X çarpı x çarpı x yazarız. Y üzeri 3 yerine ne yazabiliriz arkadaşlar? Y çarpı y çarpı y yazarız. Bakın hepsini ne yaptık? Çarptık. Tabi burada çarpma işleminde değişme özelliği var. Yani çarpma işleminde biz elemanların yerlerini değiştirebiliriz. Yani biz şunu şöyle yazabiliriz arkadaşlar.
X çarpı şu x'i kullandık y. Şu y'yi kullandık. X çarpı x, şu x çarpı y. Şu y'yi kullandık. Çarpı x çarpı y. Peki arkadaşlar, şunları parantez içinde almamızda bir mahsur var mı? Hiçbir mahsur yok. Bunları parantez içinde de alabiliriz. Peki arkadaşlar, bu durumda bunlar ne eşit oldu? Eşittir x çarpı y. X çarpı y'yi kaç defa birbirleriyle çarptık? 3 defa birbirleriyle çarptık arkadaşlar. Arkadaşlar bu seferki formülümüz şu. X bölü y, parantez içinde x bölü y, parantezin dışında bir m üssümüz var. Bu m'i x üzeri, yani bunu x üzeri m bölü y üzeri m diye yazabiliriz. Bunu elde edelim arkadaşlar. Örneğin x bölü y eşittir x bölü y üzeri 3. Bunu nasıl yazabiliriz? X bölü y'yi kendisiyle 3 kere çarpacağız. Yani x bölü y çarpı x bölü y çarpı x bölü y yapar. Bunu nasıl yazabiliriz arkadaşlar? Bunları kendi aralarında çarpıyoruz. X çarpı x çarpı x. Bunları kendi aralarında çarpıyoruz. Paydaları. Y çarpı y çarpı y. Arkadaşlar bunlar ne olur? X'leri kendi aralarında çarparsak x üzeri 3 olur. Y üzeri 3 olur. Bakın bunu bu şekilde yazdık. Arkadaşlar her ikisinde de gerek bu formülde gerekse bu formülde dikkat edeceğimiz şey şudur arkadaşlar. Tabanlar farklı, üsler eşit.
Bunu da bu şekilde dikkat edelim arkadaşlar. Evet, başka bir formüle geçelim. Arkadaşlar formülümüz şu. X bölü y üzeri eksi m eşittir. Bakın pay ile paydanın yerleri değişmiş. Payda pay olmuş. Pay payda olmuş. Üzeri m, yalnız buradaki eksi de artı olmuş. Arkadaşlar burayı aynen şöyle yapabiliriz. Demin zaten öğrendik. X bölü y üzeri eksi m. Burayı x üzeri eksi m, değil mi? Dağıtabiliriz. Deminki formülden neden dağıttığımızı öğrendik. Y üzeri eksi m diye yazabiliriz. Arkadaşlar bunun yerine ne yazabiliriz? 1 bölü x üzeri m yazabiliriz. Değil mi? Bunu 1 bölü yazarız. Şuradaki eksi artı olur. Burayı da aynı şekilde 1 bölü y üzeri m yazabiliriz arkadaşlar. Aynen devam edelim. Bu bölü bu. Yani 1 bölü x üzeri m bölü 1 bölü y üzeri m eşittir. Bunu olduğu gibi yazarız. 1 bölü x üzeri m çarpı, bunu ters çeviririz değil mi? Bunu ters çevirip çarparız. Y üzeri m bölü 1. Arkadaşlar bunu şöyle yazabilir miyiz? 1 çarpı y üzeri m, y üzeri m oldu. X üzeri m çarpı 1 de x üzeri m oldu. Bunu da demin öğrendik. Y bölü x üzeri m şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Üssün üstü formülümüz var. Yani x üzeri m üzeri n eşittir. Ne yapıyoruz bu sefer? Üstleri çarpıyoruz. Evet arkadaşlar, bunu devam edelim. Örneğin X'in karesi üssü 3 eşittir. Bakın şurayı daha iyi güzel yazalım. Bakın bize ne diyor? X'in karesini 3 defa kendisiyle çarp diyor. Çarpalım. X'in karesi çarpı x'in karesi çarpı x'in karesi. Bu nedir arkadaşlar? Öğrendik. 2 artı 2 artı 2 demektir. Yani bu da x üzeri 2 çarpı 3 demektir. Evet arkadaşlar, biz burada ne yaptık? X üzeri, bakın şununla şunu çarptık. Yani 2 ile 3'ü çarpmış olduk şu üstlerde. Böylece ne yapmış olduk? Bu formülün de nereden geldiğini anlamış olduk. Arkadaşlar, buradaki formülleri mantığını anlarsanız sınav esnasında kafanız karışması durumunda formüllere ihtiyacınız olduğunda kendiniz oluşturabilirsiniz. Bu sınavlarda özellikle LGS gibi, üniversite sınavları gibi sınavlarda çok işinize yarayacaktır. Mutlaka matematik öğrenirken bilgiler arasında bağlantı kurarak öğrenmeye çalışın arkadaşlar. Arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınız benim için önemli. Yorumlar kısmına özellikle çözmekte zorlandığınız soru tiplerini ve anlamadığınız konuları belirtirseniz siz değerli öğrencilere daha fazla faydalı olurum. Hepinize gerek derslerinizde gerekse sınavlarınızda başarılar dilerim.